Ankara'da bir taksi durağına gelip hisse adı altında haraç isteyen alkollü adam içeri alınmayınca dehşet saçtı. Elindeki pompalı tüfeği peş peşe ateşledi. Kameralarında kaydettiği saldırgan tutuklandı.
Altı el ateş etti. Kendisini sakinleştirmek isteyen taksiciyi tokatladı. Pompalı saldırgan dehşet saçtı. iki Mayıs sabahı Ankara Pursaklar Merkez Taksi Durağı'nda kaydedildi görüntüler. Elinde pompalı tüfekle kameralara yakalanan bu şahıs iddiaya göre taksi durağı başkanından hisse istedi. Hatta daha önce de alkollü olduğu için durağa alınmamıştı. Durağa son gelişinde elinde pompalı tüfek vardı. Önce dışarıda bir taksiciyle konuştu, İçeriden birine sakin ol der gibi el işareti yaptı. Sonrasında tüfeği peş peşe ateşledi. Bir taksiciyi tokatlayıp uzaklaştı ama bir kez daha geri döndü. Yine durağa hedef alarak ateş açtı. Neyse ki saldırıda kimse yaralanmadı. Tüfekli saldırgan olaydan bir gün sonra Çubuk'ta arkadaşının evinde yakalandı. Kasten öldürmeye teşebbüs, kasten yaralama, mala zarar verme suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderildi.